Herkese merhabalar. Bu Ramazan'ı da bitiriyoruz. Ramazan sonrası normal bir beslenme düzenine geçerken e, ani bir değişiklik yapmadan, sindirim sisteminin düzenini bozmadan dengeli bir geçiş yapmalıyız. Sağlıklı bir geçiş için beş önerimiz. Birincisi, bu geçiş yavaş ve dengeli olmalıdır. Yani günlük iftar sahur düzeninden üç ana iki ara öğün şeklinde olmalıdır. Porsiyonların miktarları küçültülerek bu yavaş geçiş sağlanmalıdır. İkincisi, sindirim sistemimizi rahatlatmalıyız. Yani lifli gıdalardan zengin beslenip gaz yapıcı gıdalardan uzak durmalıyız. Ayrıca kefir ve yoğurt gibi gıdalarla sindirim sistemini beslemeliyiz. Üçüncüsü, sıvı tüketimi. Günlük en az iki iki buçuk litre su içmelisiniz. Dördüncüsü, yağlı ve kızartmalardan uzak durup ağırlıklı ızgara ve buharlı pişirme yöntemlerini tercih edebiliriz. Beşincisi de uyku düzeni ve egzersiz. Tüm bunları yaptığınızda hem enerjiniz yüksek olur hem de kilo kontrolü sağlarsınız. Sağlıklı ve mutlu bayramlar dilerim.